Muhterem gönül dostlarım, 7 şehitleri sizlere aktardık. Fakat 7 şehitlerden olduğu rivayet edilen Muharrem Dede Hazretleri var. Muharrem Dede, Ahmet Yesevi Hazretlerinin talebelerinden olduğu rivayet edilir. Horasan erenlerindendir ve Horasan'dan Isparta'ya gelmiş ve Isparta'nın İslamlaşmasında katkıda bulunmuş ve burada eğitim hizmetlerine devam etmiş olan bir zattır kendisi. Malum Isparta'nın İslamlaşması için fethinde mücadele ederken şehit olan kimseler var. 7 şehitler bunlardan. İşte bu 7 şehitlerden biri de Muharrem Dede olarak rivayet edilir. Muharrem Dede kendisi Mevlevidir. Ama burada 1955 yıllarında Ömer Çelikörs diye bir şahıs rüyasında görür ve bu rüyası üzerine mekan Isparta'nın en güzel mekanları Sidre Tepesi. Burada sedir ağaçlarında bol miktarda bulunduğu için buraya Sidre Tepesi diye rivayet ediliyor. Isparta'ya bakan, bu tepenin Isparta bakan yamacında Muharrem Dede için bir türbe yaptırmıştır. Katırcıoğlu ve Sarıkçıoğlu tarihçilerinin belirttiğine göre kendisi 7 şehitlerden biri olan bu Muharrem Dede'nin 1955 yılında rüyasında görerek buraya Hacı Demirci, Hacı Ömer Çelikörs ismindeki şahıs bir türbe yaptırıyor. Sidre Tepesi'ndeki türbe. İşte şu anda türbenin yanında bulunuyoruz. Bu zata biliyorsunuz Isparta'nın İslamlaşmasında katkıda bulunmuş ve hizmet etmiş ve aynı zamanda da mücadelede şehit olmuş 7 şehitlerden birisi olduğu rivayet edilir kendisi. Rabbim makamını cennet eylesin diyorum ve bu gibi türbelerde şu anda bu türbenin etrafı bol miktarda inşaat yapılmış. Ziyaretçiler demek ki çok. Fakat malumunuz bu türbelerde namaz kılınmaz ve bunlardan da bir şey istenmez, çaput bağlanmaz ve Allah rızası için ziyaret edilip ruhuna Fatiha okunur ve dua edilir. Ruhlarına Fatiha.